Günün özeti.
Yatıyorlar, kalkıyorlar, damat da damat, damat da damat, damat kadar taş düşsün başınıza.
Merkez Bankası döviz rezervleri tartışması sürüyor. Eski Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'a yönelik eleştirilere yanıt veren Cumhurbaşkanı Erdoğan bir kez daha bu konuya değindi. CHP'ye sert tepki gösterdi. Yatıyorlar, kalkıyorlar damat. Damat kadar taş düşsün başınıza. Kaybolan bir şey yok. Hepsi Merkez Bankası rezervlerinde. Döviz rezervimiz kendini toparlamaya başladı dedi.
Kereste gibi yaşam formlarının, erkek demeye midem kalkıyor. Onların yüzünün ne iğrenç olduğunu, şuur altlarının ne kadar pis olduğunu ve her birinin ne kadar korkak olduğunu göstermeye beni vesile kıldın. Sana şükürler olsun Allah'ım.
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, kendisine yönelik hakaret içerikli sözler üzerinden MHP'li Celal Adan, Semih Yalçın ve İsmet Büyükataman'a çok sert tepki gösterdi. Bunlar eşlerinin yüzüne nasıl bakabiliyorlar dedi. Öldürülsem de tek kişi kalsam da bu mücadeleden dönersem namussuzum, şerefsizim ifadelerini kullandı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İyi Parti Genel Başkanı Akşener'in grup toplantısında yaptığı açıklamalara yanıt verdi. Bir kadının bu denli ayıplı bir dil kullanması esasen rezilliktir diyen Bahçeli, çirkin üslubundan biz utandık, o utanmadı, gocunmadı ifadelerini kullandı. İP'in başkanı projedir, figürandır, kripto damarın ta kendisidir dedi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Türkiye'ye yönelik dikkat çekici bir açıklama yaptı. Türkiye'nin önemli bir müttefik olduğunu belirten Stoltenberg, sadece haritaya bakarsanız bunu görebilirsiniz dedi. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nde 3. reaktörün temeli atıldı. Temel atma törenine Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Putin de video konferans yöntemiyle katıldı. İşsizlik verileri açıklandı. TÜİK verilerine göre Ocak ayında işsizlik %12,2 oldu. Son verilere göre her 4 gençten biri işsiz. Uzaktan çalışmaya düzenleme yapıldı. Yeni düzenlemeye göre uzaktan çalışma ilişkisi yazılı onay ve sözleşmeye dayalı olmak zorunda olacak. Çalışma saatleri belirlenecek, evden çalışanın internet, ısınma ve elektrik gibi giderlerinin nasıl karşılanacağı işveren ve işçi arasında kararlaştırılacak. Koronavirüs için yeni bir test uygulaması geliştirildi. İngiliz araştırmacılar insanların öksürüğünü ayırt ederek %98 oranında doğru tahmin yapan yeni bir koronavirüs testi uygulaması geliştirdi. Uygulamanın PCR testlerinden çok daha hızlı sonuç verdiği belirtildi.
Rusya ve Çin ortak uzay istasyonu kuracak. Rusya Federal Uzay Ajansı'ndan yapılan açıklamada Rusya ile Çin, Ay'da araştırmalar yapmak üzere ortak bir istasyon kurulması konusunda mutabakat zaptı imzaladı. İstasyonun ilgilenen tüm ülkeler için erişime açık olacağı da belirtildi. Her gün milyonlarca kişinin kullandığı dünyanın en popüler sosyal medya uygulaması Instagram'a yeni bir özellik geldi. Yeni caption efektiyle paylaşımın üzerine yazı yazmak için konuşmak yeterli olacak. Yeni özellik henüz test aşamasında.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, gündemden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın.